on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişiminin üzerinden dokuz yıl geçti. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Türkiye'nin dört bir yanında anma etkinlikleri düzenlenirken siyaset dünyasından da dikkat çeken açıklamalar geldi. Mesajlarda birlik, demokrasi, bağımsızlık ve şehitlere vefa vurgusu öne çıktı. AK Parti'nin sosyal medya açıklamasında tarih on beş Temmuz gecesini bir milletin destansı direnişi olarak yazacak. O gece gövdesini siper eden her bir yürek bu vatanın onurudur. Aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnetle anıyoruz ifadeleri yer aldı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli mesajında FETÖ'yü Haçlı emellerine hizmet eden bir yapı olarak tanımladı. Bahçeli, bu millete kasteden herkes tarihi ve hukuki bedeli en ağır şekilde ödeyecektir. Devleti ebed müddet, milleti ebed müddet anlayışıyla varlığımızı sonsuza dek savunacağız dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, on beş Temmuz'un bir milletin diriliş destanı olduğunu vurguladı. Aziz milletimizin şeref günü olan bugün de şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, o gece Gaziantep valisi olarak görevde olduğunu hatırlatarak on beş Temmuz, milletimize biçilen kefenin yırtıldığı gündür. Tanklara ve bombalara karşı imanla direnen milletimiz o gece bağımsızlığına sahip çıkmıştır açıklamasını yaptı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, milletimiz o uzun gecede milli mücadele şuuruyla tanklara ve bombalara karşı durarak Türkiye'yi kurtardı dedi. Kurum, tüm şehitleri rahmetle, gazileri minnetle andığını belirtti. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, on beş Temmuz'un sadece bir askeri kalkışma değil, aynı zamanda bir milletin bağımsızlık ve demokrasi sınavı olduğunu söyledi. Bu destanı unutmamak ve unutturmamak bizim görevimizdir dedi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu mesajında on beş Temmuz bu topraklarda karanlık emeller taşıyan odaklara karşı ebedi mücadelemizin sembolüdür. Bu direniş milletimizin istiklaline olan inancının nişanesidir ifadelerine yer verdi.